Daha görecek o kadar yer, kovalayacak o kadar kelebek, yiyecek o kadar bal varmış ki. Anne ayı yavrusuna sabırlı olmasını söylemiş. Çünkü doğada her şey belli bir düzene göre akarmış.
Güneş uyuyordur diye zile basmak istemedim de.
Anca uyudu.
Konuşmak istediğim bir şey var. İçeri girebilir miyim? Elif, ben Dila'yla konuştum. Güneş eğer onunla birlikte gitmezse
Biliyorum, Güneş anlattı. Bu vicdansızlığa, bu kalpsizliğe söyleyecek sözüm kalmadı benim. Bütün gece omzumda ağladı Güneş. Zar zor uyuttum. Benden ayrılacak diye o kadar korkmuş ki.
artık korkmasına gerek kalmayacak.
Nasıl?
Dila yurt dışına gidiyor. Davadan vazgeçecek.
Neden?
İkna ettim. Konuştum onunla. Mahkemeden hemen önce Barcelona'ya gidecek. Ve Güneş'ten vazgeçecek. Tabii davadan vazgeçtiğine dair dilekçeyi de imzalayacak.
Yani öylece gidecek, hiçbir şey yapmadan gidecek öyle mi?
Hiçbir şey yapmadan öylece gidecek.
Her şey bitecek.
Bitecek Elif. Her şey bitecek.
Ben, ben çok teşekkür ederim Fırat. Gerçekten teşekkür ederim.
Siz mutlu olun da bana yeter. Ben gideyim artık.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.